Bugün Galatasaray'ın devre arasında kadrosuna kattığı oyuncuları puanlayacağız sizinle. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuyla başlıyorum. Saracchi,
Biz aldık. <laughs> Verim alamadık. üç.
Sekidika, iki bin yirmi yirmi bire geçiyorum.
bir.
Mustafa Muhammed,
Ya kritik goller de attı zaman zaman. Ben altı diyeyim.
Onyekuru, Gedson, Yedlin, Halil Dervişoğlu.
sekiz. on. bir. üç.
iki bin yirmi bir yirmi iki Gomis, Semih Kaya.
sekiz. iki bin yirmi bir yirmi iki tekrar geri geldi Semih. Ben Semih'i seviyorum ya. <laughs> Ya şöyle, ilk geldiğinde dokuz diyebilirim ama ikinci geldiğinde dört.
Kanaat kullanabiliriz burada. Erick Pulgar, kritik bir isim.
bir. bir.
Iñaki Peña.
on.
iki bin yirmi iki yirmi üçe geçiyoruz. Zaniolo, Kaan Ayhan,
bir. Kaan Ayhan yararlı maçları oldu, şey oldu, yedi.
Adekugbe.
O Hatay'dan geldi. Oynamaya çalıştı ama iki.
iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu Derrick Köhn, Carlos Vinicius, Aurier, Berkan Kutlu, onun da bir dönüşü vardı.
iki. bir. bir. altı.
altı puan verdiniz.
altı.
Ve son olarak iki bin yirmi dört yirmi beş daha forma giymese de.
Hı. Daha kimse oynamadan ben Morata transferine dokuz diyorum. Ahmet Kutucu'ya da üç puanı kazandırdı. Galatasaray'ın bir milyon eurosu buradan çıktı bu üç puanla. <laughs> Ya Ahmet Kutucu şöyle, ben yedi olacağını düşünüyorum.
Peki hocam, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.